Arkadaşlar merhabalar. Efe Aydal Kırmızı Hap videosunda diyor ki, aynı şekilde güneş, ay ve yıldızlardan bahsedilirken gezegenler görünürde yıldıza benzediği için ayrıca gezegenlerden Kur'an'da bahsedilmez. İşte arkadaşlar, Kur'an Arapçasını bilmeyenler eleştirdikleri meal hatalarına kendileri düşerler. Kur'an'da yıldızlar için necm sözcüğü kullanılırken gezegen için kevkeb sözcüğü kullanılır. Oysa Efe Aydal bu videoda diyordu ki, burada yapmanız gereken önce bir Kur'an sitesine gidip ilgili ayetin gerçek haline oradan bakmaktır. İkincisi, ayette aslında bu denmek isteniyor derken bu anlam çekilmesinin keyfi olup olmadığına bakmaktır. Eğer tartışmalı ayetler varsa neden birçok yerde ayetlerin apaçık indirildiği yazıyor? Eğer Türkçe dili yetersiz olduğu içinse neden başka dillere de çeviriler aynı şekilde yansıyor? Eğer gerçekten bütün bu çeviriler hatalı da azınlık olanlar doğruysa apaçık olması gereken ayetler neden yanlış çeviriye bu kadar müsait? Eğer ayetler mükemmel ama bizim aklımız onları anlamaya yetmiyorsa neden kasıtlı olarak çoğunluğun anlayamayacağı şekilde yazılmış? Neden muhteşem bir kitabı anlamaya aklı ermeyen insanlar bu kitaptan sorumlu tutuluyor? Ve eğer bilime ve etiğe ters gelen her ayet kesin yanlış çeviridir diyorsak, o zaman biz gerçekten ahlakımızı ayetlerden mi alıyoruz yoksa kendi ahlak anlayışımızı ayetlere mi yüklüyoruz? Yusuf Suresi 99 ve 100. ayette rüya bilimi yorumcusu olduğu anlaşılmış olan Yusuf Peygamber, Yusuf Suresi 4. ayette babasına şöyle buyurur. Babacığım, rüyamda 11 gezegenin, güneşin ve ayın bana secde ettiğini gördüm. Bu ayette gördüğünüz üzere Sümerlerden itibaren 5 tane olduğu bilinen gezegen sayısını Kur'an'da rüya ilmi sahibi Yusuf Peygamber tarafından bize 11 kardeşini temsilen 11 gezegenden bahseder.
Kendisini de dahil edersek en az 12 gezegenin varlığına işaret eder. Kaldı ki Güneş sisteminde ileriki yıllarda bundan fazlası da olsa sorun teşkil etmez. Ama 5 olmadığını bize kanıtlamıştır. Kur'an sadece göze bakarak yanılsaydı bir yıldız olan güneşi ısı ve ışık kaynağı olarak nitelerken dünyanın uydusu ayı sadece ışık olarak nitelemezdi. Hani size göre peygamber Sümerlerden başlayarak ve Antik Yunan'a, filozoflara ve sonra kutsal kitaba kadar tüm bilgileri kopyalamıştı. Şimdi soruyorum size, bu Kur'an'ın kaçıncı en doğruyu ortaya koyan farklılığı? Bu mesnetsiz iddialarınızdan artık vazgeçecek misiniz? Evet arkadaşlar, bu ayette gezegen olarak tercüme ettiğimiz kelime kevkeptir. Arapçada kevkebe fiili parıldamak anlamına gelir. Örneğin demirin parıldaması gibi. Kevkep ise parıldayan çeşitli şeyleri tanımlamak için kullanılmaktadır. Kur'an'da kevkep ve çoğul şekli olan kevakip kelimeleri toplam 5 ayette geçmektedir. Bilindiği gibi yıldızlar nükleer füzyon adlı verilen reaksiyonlar sonucu açığa çıkan enerjiyi elektromanyetik enerji şeklinde uzay boşluğuna yayar. İnsan gözünün algılayabildiği görünür ışık bu elektromanyetik spektrum içinde yer almaktadır. Gezegenler ise yıldızlardan gelen ışığı yansıtan gök cisimleridir. Kendileri ışık üretemez. Kur'an'da gezegenlerin dökülmesinden bahsedilmektedir. Gezegenler dağılıp döküldüğü zaman der İnfitar Suresi 2. ayette. Oysa kıyamet günü yıldızların durumunun anlatıldığı Mürselat Suresinin 8. ayetinde tamese fiili kullanılarak yıldızların ışığı giderildiği zaman ve Tekvir Suresinin 2. ayetinde kedere fiili kullanılarak ve yıldızlar bulandığı zaman denilmiştir. Binlerce yıl boyunca gezegenler, insanlar ve hatta müfessirler tarafından yıldız olduğu düşünülüyordu. Bilim adamları ve astronomlar belirli yıldızların, sabit yıldızların takım yıldızları boyunca belirgin bir hareketi olduğunu fark etmeye başladıklarında gezegen isimlerini aldılar ve bu nedenle onlara gezici yıldızlar anlamına gelen gezegenler adını verdiler. Kur'an'ın eşsizliğini ortaya koymak için önce eski medeniyetlerde ve kutsal kitapta gezegenlere bir göz atalım.
Tarihin ilk gözlemcileri olan Sümerlerin en fazla serseri yıldızlarla ilgilendikleri anlaşılıyor. Sümer çağında 5 serseri yıldız bilinirdi. Bunlar Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter ve Satürn'dür. Sümerler bunlara Nabu, İştar, Nergal, Marduk ve Ninurta derlerdi. Sümerler güneş sistemimizin heliosentrik olduğunun çok iyi farkındaydılar. Ayrıca 11 gök cismi gösterirler. Bir Sümer silindir mühründen alınan yukarıdaki resim onların sadece güneş sistemindeki cisimlerin sayısını değil, göreceli büyüklüklerini de bildiklerini açıkça göstermektedir. Sümer astronomisi daha sonraki Babil standartlarına kıyasla ilkeldi. Venüs, Merkür ve dış gezegenler Mars, Jüpiter ve Satürn Babilli gökbilimciler tarafından tanımlandı. Eski Yunan düşünürü Aristo, dünyayı evrenin merkezinde hayal ederek ve çıplak gözle görülebilen gök cisimlerini de onun etrafında yerleştirerek bir evren tasarımı geliştirmişti. O meşhur eski Yunan'da gezegen sayısı yine 5'ti. Dünya dışında Venüs ve Satürn eski ayette açıkça bahsedilen tek gezegenlerdir. Yeni ayette Jüpiter ve Merkür'den elçilerin işleri 14'e 12'de bahsedilir. Uranüs, Matta kitabının tamamında cennet olarak tercüme edilmiştir. Evet arkadaşlar, diğer bu üç gezegen yıllar sonra keşfedildi. Ayrıca dünyanın kendisinin yaklaşık 17. yüzyıla kadar bir gezegen olarak kabul edilmediğini de belirtmek gerekir. Kur'an'ın indiği dönemde yine sadece 5 gezegen bilinebiliyordu. Bunun sebebi ancak 5 gezegenin çıplak gözle görülebiliyor oluşudur. Bunlar Merkür yani Utarit, Venüs yani Zühre, Akşam Yıldızı, Çoban Yıldızı, Mars, Merih, Jüpiter, Müşteri ve Satürn Zühal olarak isimlendirilmişti. Ama evrensel olan Kur'an gezegen sayısını bu ayetle çok daha fazla olduğuna işaret etti ve bu asırda keşfedilen irili ufaklı gezegenlerde bilim adamları tarafından listeye farklı görüşler çerçevesinde değerlendirilip alınmakta veya Plüton gibi listeye dahil edilmişken daha sonra 2006'da listeden çıkartılabilmektedir. Arkadaşlar, NASA geçen sene 2021'de yeni bir gezegen keşfetti. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, dünyadan binlerce ışık yılı uzaklıkta TOI 2109b adlı gezegeni keşfetti.
NewScientist.com sitesinde Stephen Battersby şöyle demiştir. 3 yeni gezegen Güneş sistemine katılabilir. Yeni tanım benimsenirse Güneş sistemi 12 gezegene sahip olacak. Güneş sistemindeki tüm gezegenler Güneşi çevreleyen çok ince bir düzlemde yörüngede dönerler. Bakın bu da çok önemli. Kur'an bu gerçeği de Enbiya suresi 30. ayette mucizevi olarak şöyle bildirir. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan da Allah'tır. Onların her biri kendi yörüngesinde yüzüp durmaktadır. Keza Yasin suresi 40. ayet der ki, ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Bu ayetlerde görüleceği üzere Efe Aydal'ın evren düzenli değil, kaos içindedir sözünü çürüten bir deterministik durum kanıtlanmıştır. Kur'an başka bir mucize olarak dünya, güneş, ay, yıldızlar ve gezegenlere boyun eğdirildiğini ve Allah'ı tesbih ettiklerini buyurur. Resimde göreceğiniz üzere hiçbir gök cismi yok ki Rabbini gökyüzünde semazenler gibi boynunu bükerek eksen eğikliği ile hareket etmeden dönmesin arkadaşlar. Kaldı ki Allah Kur'an'da rüzgara, denize, dağlara, bulutlara, ağaçlara, kuşlara da boyun eğdirdiğini buyurarak küresel ve aerodinamik bir yaratılışa işaret etmektedir. O göklerde ve yerde ne varsa hepsini kendi katından bir lütfu olmak üzere size boyun eğdirmiştir. Kim için? İşte görüyorsunuz atmosfer, değil mi? Bunlar hep bir kavisli ve bir boyun eğdirmiş durumdadır. Ve onlar da bizim dünyada yaşayabilmemiz için son derece gereklidir. Ve tabii ki bu durumu Allah Casiye suresi 13. ayette şöyle buyuruyor. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Evet, bu ibretleri biz de görüyoruz. Allah ayetlerde hep bizim aklımızla araştırıp insanlık tarihini ve yarattıklarını incelememizi ve bulmamızı istemiştir. Bu konuya birçok ayetle dikkatimizi çekmiştir. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Biz onlara ayetlerimizi kainatta ve nefislerinin içinde göstereceğiz. Ta ki onun hak olduğu kendilerine apaçık belli oluncaya kadar. Oldu mu arkadaşlar? Oldu.
Rabbiniz hakkında onun her şeye şahit olması yetmez mi? Fussilet Suresi 53. ayet. İnkar edenler bu Kur'an uydurmadır, ona başka bir topluluk yardım etmiştir diyerek haksız ve asılsız bir söz uydurdular. De ki, onu göklerin ve yerin sırrını bilen indirmiştir. Furkan Suresi 4. ve 6. ayetler. Görüyorsunuz, Allah insanların, ateistlerin her kim olursa olsun her türlü sorusuna cevap vermektedir. Bilmeyenler dediler ki, Allah bizimle konuşsa ya, yahut bize bir mucize gelse ya. Oysa kesin olarak inanacak kimseler için işaretleri açıkça göstermişizdir. Bakara Suresi 118. ayet. Tekrar, göklerde ve yerde nice belgeler vardır ki yanlarından yüzlerini çevirerek geçerler. Yusuf Suresi 105. ayet. Kesin olarak inananlar için yeryüzünde ayetler vardır. Kendi nefislerinizde de öyle. Görmüyor musunuz? Zariyat Suresi 20-20. ayetler. İşte bu ayet Efe Aydal'ın Kırmızı Hap'ta sık sık Tanrı madem varsa neden kafirlere, Firavun'a ve insanlara görünmüyor? Neden kafamızı karıştıran her şeyin cevabını vermiyor sorusuna işte bu ayetler cevap vermektedir. Anlayan için çok önemlidir. Yeter ki ibret alınsın. Siz hem imtihana büyük bir imtiyazla önünüzde sürekli açık duran kitapla gireceksiniz. Bu yetmiyormuş gibi bir de soruları ve soruları hazırlayan illaki gelsin görelim diyeceksiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.